Hemen geldiğiniz için teşekkür ederim. Emir gelmeden size kısaca bilgi vereyim. Biz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için öğrencilerimizden anneleriyle ilgili sunumlar hazırlamalarını istemiştik. Güçlü Kadın, Güçlü Rehber sloganıyla. Ocak ayında başlamıştı bu proje.
Emir de hazırlanmıştı değil mi?
Okulumuzun salonunda PowerPoint sunumlarla emeklerini sergileyecekler. Bence bu konuda ne yapmak istediğine Emir karar vermeli. Onunla da bu konuyu beraber konuşsak daha iyi olur diye düşündüm. Ne dersiniz?
Ben çıkayım aslında daha mantıklı olur. Bana karşı tavrını biliyorsunuz zaten.
Kalın. Kalın lütfen. Siz beraber yaşıyorsunuz, yaşayacaksınız. Ondan kaçmayın derim naçizane.
Yani evet ama beni görmek istemiyor pek. Annesinin yerine geçmeye çalıştığımı düşünüyor da o yüzden tepki veriyor. Ben de onun canını sıkmak istemiyorum. O yüzden uzak duruyorum. İstediği de bu zaten.
Anneler koşulsuz sevgi kaynağıdır. O yüzden bir yetişkin için bile anne kaybının kabulü oldukça zordur.
Yüzümü görmek istemiyor. Nasıl yardımcı olabilirim ki?
Emir aslında babasıyla da daha yeni yeni tanışıyor değil mi? Onun sizler tarafından koşulsuzca sevileceğine inanmaya ihtiyacı var. Aslında bilinçaltında bunu yokluyor. Sürekli olarak sizleri sınayacaktır. Hatta bazen sabrınızı da zorlayabilir. Problem Çocuk filmini izlemiş miydiniz? Aslında bu ihtiyacı esprili bir dille çok güzel anlatmış. İzlemenizi tavsiye ederim. Ancak ondan kaçmazsanız size yavaş yavaş kendini açacaktır. Ama ondan uzak durursanız kendi kafasında onu haklı çıkaracaksınız. Tabii karar sizin. Gel. Emir'cim gel canım.
Gel oğlum.
Emir'cim, biliyorsun sunum günümüz yaklaşıyor. Biz bu konuda kararı senin vermen gerektiğini düşünüyoruz. Ne hissediyorsun? Ne yapmak istiyorsun?
Katılmak istemiyorum. Kime anlatacağım ki?
İstersen biraz daha düşün Emir. Belki anneni anlatmak, ona bir selam göndermek sana iyi gelebilir. Sonuçta o kadar emek vermişsin. Hı?
Tamam Emir, karar senin.
Gidebilir miyim?
Biz seni sınıfa bırakalım.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Emir. Aa, bak diyorum ki bugün seni bir yerlere kaçırayım mı? İstersen öğretmenden izin isteriz. Ha?
Üçümüz mü?
Hı hı.
Gerek yok.
Ben taksiyle giderim ya, dert değil.
Derse gideceğim zaten. Acır gibi bakıyorlar bir de. İyice geriye düşersem alay edecekler şimdi. Sen de acı diye demedim baba.
Bak Emir. İnsanlar sevdiği kişilerin üzüntülerini hissederler. Tamam mı? Bu acımak değildir, bu paylaşmaktır. İzin ver. En azından yardımcı olalım.
Baba derse geç kaldım. Söz mü vardı ya?
Bugün birkaç tane ev bakacağım. Ben gidip ön eleme yapayım mı yoksa beraber mi gezeriz?
Emir?
Evet. Emir'in bu yeni ev fikrine alışması biraz uzun sürecek. Ama öyle ya da böyle yaşayacağız mı?
Yani ev bakalım, hazırlanalım tabii ama geçmek için acele etmeyelim bence. Biraz daha sabırlı olalım. İyi, sen merak etme. Tamam evet üzülüyorum ama üstesinden gelemeyeceğim bir durum yok şimdilik. Ya Faruk, o değil de ben sana başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sen yukarı çıktın ya, ben de su içmeye gittim mutfağa. O sırada Nurgül ablayı konuşurken duydum. Mustafa ile evden gitmeyi düşünüyorlar. Emekli olmak istiyorlarmış bu olaylar yüzünden. O kadar üzüldüm ki. Yani böyle gitmelerine içim el vermiyor. Aklıma bir fikir geldi ama acaba giderken onlar da bizle mi gelse?
Yok yavrum, o sinirden ne dediğini bilmiyordur. Annem onu bırakmaz ki.
Ya vallahi hiç öyle gözükmüyordu. Biraz konuşmaya çalıştım. İkna olacak gibi değil Faruk kadın.
Allah Allah. Dur bakayım bir de ben yoklayayım.
Efendim?
Ha Nurgül abla, biz şimdi Süreyya ile bir konuşuyoruz da bir şey duydum. Sen evden ayrılmayı falan düşünüyormuşsun. Doğru değildir inşallah.
Faruk, bunu daha sonra yüz yüze konuşalım mı?
<laughs> Ya yok öyle. Seni bırakmayız yani, biliyorsun değil mi?
Oğlum bence sen beni anlarsın.
Ya şimdi Nurgül abla sen emekliliği falan unut. Yani öyle bir şey olmayacak. Ama sen illa gitmek istiyorum dersen biz Emir toparlansın zaten üçümüz ayrı eve çıkacağız. Sen bizimle gelirsin.
Faruk, oğlum işte ben onu hiç yapamam. Yani düşündüğünüz için çok teşekkür ederim. Ama ben Esma Hanım'ı çiğneyemem, yapamam. Üf, bana artık siz müsaade edeceksiniz.
Ya yok olmaz. Ne yapacaksın bu saatten sonra emeklilik için gün mü sayacaksın yani? Olmaz öyle şey. Hem annem iyi haberi duyunca şey yapar, seni kendisi gönderir.
Faruk. Ay hadi inşallah.
Süreyya hamile.
Ay. Ay bana dünyaları verdiniz. Vallahi acımı unuttum.
Ya bak aman ha ne olur bak bu bir sır. Bak Süreyya şu an beni kesti kesecek. Tamam ağzından sakın çıkartma yani 3 ay dolmadan kimseye anlatmak istemiyor. İstemiyoruz. Artık bir yere gitmezsin herhalde değil mi?
Ah oğlum. Ah Faruk. Sen beni nasıl duygulandırdın. Allah sağlıklı kucağınıza almayı nasip etsin. Allah'ım size daha fazla acı yaşatmasın. Gözümüz aydın oğlum, gözümüz aydın.
Amin, amin, amin. Tamam bak sır kimseye söylemiyorsun. Akşam geldiğimde detaylı konuşuruz.
Sır dedim deli olan. Tabii sır. Tamam, hadi görüşürüz. Ay.
Ya Faruk ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ben kimlerden saklıyorum? Akif'ten korkuyorum. Sen kime söylüyorsun?
Ya merak etme Nurgül abla kara kutu gibidir. Ağzından laf çıkmaz.
Tabii tabii aynı sen değil mi? Ben seni de kara kutu sanıyordum. Bak kime söyledin.
Yavrum ikna olmuyordu işte görüyorsun. Yani mutlu oldu kadın. Tamam ben de birini anlatma ihtiyacı hissediyordum ama vallahi onun için değil, yemin ederim değil. Bak şimdi o senin üzerine daha çok titreyecek. Benim de aklım kalmayacak ben evde yokken. Tamam mı? Şimdi bebiş varken o hiçbir yere gitmez.
Hiç bu bebiş mebiş sökmez bana Faruk. Hiç sevimli değilsin yani söyleyeyim. Aşk olsun ya. Hani biz geleceğe doğru plan kurmayacaktık? Hani anı yaşayacaktık sadece?
Ya tamam sakin ol aşkım. Tamam akşam eve gittiğimizde ben bir daha üstünden geçerim, bir konuşurum. Tamam mı? Merak etme.
İnşallah.
Ve ben annemi çok ama çok seviyorum. İyi ki benim annem.
Yine harika bir sunumdu. Teşekkür ederiz Ceren'ciğim. Şimdi de Emir Boran geliyor bize annesini anlatmak için.
Benim annem muhteşem bir kadın. Ona anlat dediklerinde kelimeleri nasıl sığdırsam bilemedim. Sığdırabildiğimi de sanmıyorum. Ama deneyeceğim. Harika güler mesela. En sevdiği gökkuşakları gibi gülüşüyle insanın içini aydınlatır. Ne zaman bir sorunum olsa beni nasıl mutlu edeceğini hep bilir. Mesleğinden herhalde. Hep sabırlı, hep güler yüzlü. Doktor bu arada. Hastanede çok yoğun olsa bile, nöbetten gelse de bana vakit ayıracak kadar fedakar, beni yalnız büyütecek kadar güçlü, benimle çıldıracak kadar eğlenceli, bana yapmam gerekenleri sevgiyle anlatacak kadar düşüncelidir. Düşünceliydi.
Bu sunum ona sürpriz olacaktı. Hatta sonunda onun için yaptığım şarkıyı çalacaktım. Çok merak ediyordu. Ama göstermek istemedim. Keşke gösterseydim. Keşke şu an babamla birlikte o beni izliyor olsaydı. Eminim çok istediği, hayalini kurduğu bir şeydi bu. Aslında yaz başında babamla barışacaklardı. Ama üvey annem yüzünden barışamadılar. O kadar üzülmeseydi belki iyileşebilirdi. Şu an babamla birlikte o beni izliyor olabilirdi. Hayatta bazı şeyler istediğimiz gibi gitmezlerdi. Kabullenmek gerekirmiş. Olmadı anne. Ben senin yokluğunu nasıl kabulleneceğimi bilmiyorum. Umarım kabullenenler mutlu olur.
Biz Emir Duygularını bizimle paylaştığı için teşekkür ediyor. Ona büyük sabır diliyoruz. Şimdi de Ahmet Cem Aslan sahneye geliyor. Sözü Ahmet Cem'e bırakıyoruz.
Süreyya. Süreyya. Süreyya dur.
Dokunma bana!
Bak tamam benim eşekliğim ben.
Dokunma bana! Kaç kere söyledim sana bu çocuk daha böyle bir şey duymaya hazır değil.
Nereye gidiyorsun?
Dokunma diyorum, gelme peşimden ya. Git çocukla ilgilen.
Seni bu halde nereye bırakıyorum ben?
Beni yalnız bırak.
Koş Akif koş! Süreyya! Süreyya! Ay o kadar kalabalıktan çıkamadık ki 40 kişi var.
Bırak bırak bırak. Biraz yalnız kalmak istiyor.
Nasıl bırak ya?
Yalnız kalmak istiyor. Bırak.
Ne kadar güzel bir sunumdu. Ne güzel anlattın anneni.
Konuşmak istemiyorum.
Dinlesen de olur. Bana bu kadar kızgınken konuşma şansı verebilirsin hiç olmazsa. Çünkü maalesef hayatından çekip atabileceğim bir noktada değilim şu an. Ayrıca dinlemek sana yardımcı da olur.
Ben yardımını istemiyorum. Ben adı Cici veya üvey adı her neyse başka bir anne istemiyorum.
Emir, ben hiçbir zaman senin annen olmaya çalışmadım. Ben de annemi erken yaşta kaybettim. Hala onunla konuşuyorum. Fotoğraflarıyla konuşuyorum. İçimde yaşatmaya çalışıyorum hala.
Ben teyzemle büyüdüm. Kızı gibiydim. Ama hiçbir zaman ona anne demeyi düşünmedim. Ama bir yandan da çok mutluyum. İyi ki büyürken benim yanımdaydı. Çünkü benim ondan başka hiç kimsem yoktu. Şimdi sana bakınca o günlerimi hatırlıyorum. Kendimi hatırlıyorum ve bu yüzden sana yardım etmek istiyorum. Ben senin yanında olmaya çalışıyorum. Sadece yanında olmaya çalışıyorum, o kadar. Emir, ben hiçbir zaman senin annen olmaya çalışmayacağım. Çalışmadım da. Ama benim eşim senin baban. Benim bebeğim senin kardeşin olacak. Ve senin yerin benim gözümde, bebeğimden farklı bir yerde olmayacak. Biz bir aile olacağız Emir. Benim kucağım hep sana açık olacak. Sanma ki sana kızgınım. Sanma ki bugün yaptıklarının yüzünden küsüm. Ben hep buradayım. Eğer bana geri gelmek istersen, kucağıma ihtiyacın olursa, Emir ben buradayım. Seni anladığımı ve senin için çok üzüldüğümü bil sadece.